Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melihcan. Bugün F M yirmi dörtte Bursaspor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devre arasındayız. beş Ocak'tayız. İlk önce gelin şu yedek santrafor işini bir halledelim. Ah be Enes Ünal'ım, ne hallere düşmüşsün oğlum. Getafe'de bu oyuncu otuz bir yaşına gelmiş. Zaten biz yedek santrafor olarak düşünüyoruz Enes Ünal'ı. Piyasa değeri de dört milyon euroya kadar gerilemiş. Hemen bir teklifte bulunalım. dört nokta dört. Biraz düşür hocam, pazarlık sünnettir ya. Az daha düşür. Düşürmüyor ya. dört nokta dört diyor. E tamam, kabul. Vallahi ne biçim anlaşma anlamadım ya. Hiç pazarlık da yapamadık. Ben pazarlık yapmadım, anlaşmaları hiç sevmiyorum. Ama Enes Ünal'ı severiz. Yedek diyoruz da abi Enes Ünal da bir kalitedir yani. Bölüme Enes Ünal'ı alarak başladık. Abi biz ne hallere geldik ya. Bursaspor şahlandı. Hey! Oğlum hayalimizdeki Bursaspor deyince dalga geçiyordunuz bizle lan. Enes Ünal'ı yedeğe çekiyorum. Yedeğe yedeğe. Babalar Livan Burcu iyi, hoş, güzel. Ama biz de pek oynayamıyor ya. Orada bir Naci Ünüvar da var. Ondan sonra kiralık teklifi geldi. Ben de kiralık teklifini kabul ediyorum. Livan Burcu bir senelik şöyle bir kendine gelsin bakalım. Enes Ünal sözleşme şartları için gelmiş. Gelsin bakalım yiğit omuz. otuz bir yaşında bu adam. Bu adam iki yıllık bir sözleşmeyi hak eder. Yaşlanınca da bunun maaşı düşürür. Bir daha sözleşmesini yenileriz canımız isterse. Şöyle yedi yüz bin euro. Ya bir milyon euro vermem Enes. Ya benden o parayı söğüşleyemeyeceksin evladım. Baştan diyeyim sana. O kadar da değil hocam yani. bir milyon. Tam şöyle ortada buluşalım. bir nokta üç. Okeyiz. Ya söğüşleyemezsin dedim. Ama bir nokta üçte verilir yani baba. Bu adam da öyle çerçöp bir adam değil ki. Şu anki maaşının daha altına imza attı. Bu da bir transfer başarısıdır. Önceki bölümü Adana Demirspor maçıyla kapattık. Bu bölümü de Adana Demirspor maçıyla açıyoruz. O maç Ziraat Türkiye Kupası'ydı. Bu maç lig maçı. Evimizdeyiz. Çok fazla evimizde oynuyoruz. As ilk on birimiz bu şekilde. Evet, sıkıntı yok. Pablo Torre'miz, Luis, Bamba, Borges, Greenwood. Of, deli dehşet bir ilk on bir. Yedeklerde bu şekilde. İlk maç ilk galibiyet olsun. Adana Demir taç kullanıyor. Orta yaptırmayın ya. Oha hocam bomboştu. E yani offside, bir zahmet offside ya. kırk beş santim öndeydi, ben saydım. Yediğimiz bu gol kulağımızı küpe olması lazım ya. Hala Adana Demir geliyor. Hala inanılır gibi değil. Şaka gibi. Uf, yiyecektik az daha. O zaman atak sırası bize geçsin. Haydi golümüz gelsin. Borges. Semih. Ne yapacak acaba Semih? Torre'yi gör. Torre kaleci be. Ah ulan ah. Aa, penaltı kazandık lan. Ay, e biz beleşten penaltı aldık ilk defa. İlk defa beleşten aldığımız bu penaltıyı kutlarım. Hadi Adeyemi sen de at. Adeyemi üstüne vurma ama kardeşim. <laughs> Var ya bir ağzıma küfür çıkacaktı. Sonradan gol atınca telafi etti. Adamsın Adeyemi.
Aman hocam aman, o küfürlere dikkat. Gerek yok öyle şeylere. Bize yakışmaz. Geldi. iki geldi. Borges! Hani bu adam üç senedir gol atamıyordu. Hani kazıklanmıştık lan. Abi boruları döşemeye başladı Borges. Babalar son zamanlarda gerçekten güzel bir ilginiz var. Bundan dolayı da size teşekkür ederim. Greenwood golümüzü yazdı. Ben burada bir şey anlatırken Greenwood attı. Kanatlarımız çok iyi. Kanatlarımızdan memnunum ya. Santraforlar da iyi. Orta saha işte. Eh işte. Havada kalmasın söyleyeyim. Çok teşekkür ederim. Videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önerirseniz de çok mutlu olurum. Yine ikinci yarıya ilk yarıda olduğu gibi Adana Demir Atay'la başlıyoruz. Adana'nın ortası geldi. Altay. Yeğenim Altay. Haydi babacığım haydi. dört dört dört. Dikine dikine oynadık. Greenwood. Uf. Şu adamın sanırım müptelası olacağım ya. Ve son düdük geldi. Maçı dört sıfır kazandık. Güzel bir skorla başladık bölümümüze. Hak ettiği gibi bu oyun bu skoru hak ediyor beyler. Bu istatistikler de hak ediyor. Her şeyiyle güzel bir başlangıç yaptık. Çok enteresan olaylar oluyor. Biz zaten Başakşehir'den Efecan Barlı'yı almıştık. Adamlar on milyon euroyu bir de almak istiyorlar bizden. Hiç de bir katkısını göremedik <laughs> anasını satayım. Vallahi satarım ha. Şöyle birazcık arttıralım tabii, öyle direkt beleşe de gitmesin. on iki on üçte satarım ya. Ha on dört buçuğa gitti. Gitsin abi, hiçbir şey vermedi zaten. Zarardan kar nedir onu görmüş oldunuz. on dokuz buçuğa almışız. on dört buçuğa geri sattık. E, karlı bir anlaşma. Bizde bir halt yiyemedi. Zaten Enes Ünal'ı aldık. Çok iyi oldu ya. Oo babalar, işte bunu hiç beklemiyordum. Bordeaux Yasin Özcan'a bir transfer teklifinde bulunmuş. Yasin Özcan'ın da profili bu şekilde. Yani bu oyuncu bir türlü stoper olarak o role evriltemedik. Oynuyor orada, stoperde oynuyor ama tam istediğimiz performansta değil. Satabiliriz vallahi. Tamam, yüzdesi de güzel. Birazcık arttıracağım şöyle yirmiye kadar bir yolu var Yasin Özcan'ın. Yok diyorlar, yirmiye kadar yolu yok diyorlar. İyi, on yedi olsun baba. O zaman şu yüzdeye arttır. Yüzde biraz daha artsın. on üç buçuk. Ne diyorsun? Yüzde yirmi on bir milyon euro dedin. Olur aslında ama şöyle biz onu on iki yapalım. on ikiye kabul ettin. yüzde yirmi sonraki satıştan pay. on iki milyon euro. Yasin Özcan'ı da zaten Bosman teklifiyle almıştık. Harika bir transfer dönemi geçiriyoruz şimdiden. Babalar on iki milyon euroyu biliyorsunuz Yasin Özcan'ı sattık. E yerine de Çağlar Söyüncü alalım. Hem de beleşe, sözleşmesi elindeymiş. iki yıllık anlaşma istiyor bizden.
iki yıl iyidir aslında da birazcık şu maaşı düşüreceğiz o zaman. Öyle bu kadar para alıp da şey yok. Bir seneye gel o zaman. Tamam. Bir senelik yedi yüz bin euro Çağlar Söyüncü'ye hay hay çok uygun. Beleşe Çağlar çözdük abi. Evet, işte istediğimiz noktaya şimdi geldik. Geçen sene Galatasaray bizi yenmişti. bir sıfır. Lig başladı. Lig başında da mı yendi? Berabere mi kaldı? Öyle bir şey oldu. Bizim Galatasaray'a bir galibiyet borcumuz var. Gelin o borcumuzu ödeyelim. Sözümüzü tutalım. İlk on birimiz aynı. Yedeklere Enes Ünal dahil oldu ve Çağlar Söyüncü dahil oldu. Gerçekten iyi bir transfer dönemi geçirdiğimizi düşünüyorum. Daha fazla eksik gidecek gelecek yok. Transferle şu an işimiz olduğunu da düşünmüyorum. O transfer tahtasını kafamızda kapattık. Şimdi öyle bir kapıyı açıyoruz ki Galatasaray kapısı, galibiyet kapısı. Bu maçı kazanmadan dönmek yok. Borges aldı. Semih'i gördü. Haydi Semih. Adeyemi kaçtı. Adeyemi üstüne vurdu ya. Üstüne vurmak da bir numarasına Adeyemi ha. Şunları gol atacağız abi artık. Torre aradan Semih'e. Semih direkten döndü. İkidir geliyoruz olmuyor. Kapıyı çalıyoruz açmıyorlar. Biz de kapıyı kırıp içeri girmemiz lazım artık. Galatasaray atağa geldiler. Golü attılar. Adamlar bir kere geldi attı. Artık şu golü bulmak icap eder ya. Bize yakışmaz bu dakikaya kadar gol bulamamak. Borges. Semih kaçtı. Kaleciyle karşı karşıya. Semih bu sefer affetmedi. Artık attık o golü be. Şükür. Bir atak daha geliştiriyoruz derken Galatasaray aldı topu. Şimdi kazandık. Semih hızlı çıkabiliriz. Greenwood. Semih'i gördü. Semih. Oğlum gitme gitme. Sakın gitme lan. Ortada karşıladık. Torre. üç için geliyoruz. Greenwood. Borges. Semih. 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 Karşınızda Semih Kılıçsoy. Enes Ünal ve Çağlar oyunda. Çağlar Söyüncü Galatasaray'ı sever. O serbest vuruş ama Greenwood devam dedi. Ben atarım hocam dedi. Serbest vuruşa gerek yok dedi. Çağlar'dan, Enes Ünal'dan bahsederken sahnede zorbamız, öz zorbamız, canımız ciğerimiz Greenwood sahne aldı ve topu ağlarla buluşturdu. Maç yeniden hareketlendi. Galatasaray geliyor şimdi, savunmanın arkasına sarktı birisi. Top ağlara gitti. Kim bu? Kim abi? Aydın kim ya? Gözün aydın oğlum. dört iki oldu. doksan artı beş. Geçen seneden kalan bir borç ödenmek üzere. Verilen söz tutulmak üzere. O söz tutuldu. Çok istedik bu maçı. Bu maçı almadan buradan gitmek yok dedik. üç gün sonra Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'le oynuyoruz. Ama as takımımızda çıktık. Geldik Galatasaray evinde yendik gidiyoruz. O zaman ver oğlum şarkıyı.
Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar.
Hadi eyvallah.
Biliyorum olmayacak. Biliyorum çok kepaze de olabiliriz ama Bayern Münih maçına as ilk on birimle çıkmak istiyorum. Kingsley Coman da eski bir Bayern Münihlidir. O yüzden Borges yerine Kingsley Coman'ı tercih ettim sol kanatta. Zor olacak ama imkansız diye bir şey yok bizim defterimizde. Huh. Bu zorlu maça haydi çıkalım. Altay Adeyemi'yi gördü ama top yine Bayern'de. Musiala kanatta bomboş. İçeriye çevirdi Harry Kane. Erken geldi be gol. Bu namussuzlar yine geliyor. Durmuyorlar. Durmak nedir bilmiyorlar. Anasını satayım iki sıfır oldu. Ama bir tane de atarız ya. O kadar da değil ya. Geliyor muyuz yoksa? Torre, Coman. Coman! Kişi çıkardı ama Adeyemi'ninkini çıkaramazsınız. Kaç tane çıkaracaksın oğlum? Hayırdır? Coman asist sayarım ben bunu. Bu adamlar Şampiyonlar Ligi'nden gruplardan çıkmaya garantilediler. Baba zorunuz ne? Gareziniz kime ya? Neden as takımla çıktın abi? Üçü buldular bir de ya. Abi değiştirsene. Lige şey odaklan. Saçma sapan işler. E, korktular tabii bizden. Baktılar biz üst sıralardayız. Korktular, geldik. Semih. Semih. Torre kaleci. Ne biçim bir kaleci lan bu? Zorluyoruz Bayern'i ha. İlerideyiz full. Geliyoruz. Coman. Aradan Greenwood. üç iki. Geri dönüş golü olsun hadi. Çok çabaladık. Çok istedik. Olması için uğraştık. Ama karşıdaki de Bayern. Yani bir Bayern Münih. Hatta bir Real Madrid. iki Bayern Münih. üç City. Bunlarla bizim boy ölçüşmemiz imkansız. üç iki oldu. Daha fazlası olmadı maalesef. Yani Bayern Münih'e karşı da bunu yapabilirsin abi. Yani yapacak bir şeyin yok ki. Çok çabaladık ama maalesef başaramadık. Olmadı.
Çok çabaladım. Çok çabaladım ama çok zor.
Şampiyonlar Ligi'nde oluşan puan tablosunda bir göz atalım. Bayern zaten birinci. Biz onuncu sıradayız. on iki puanımız var. İlk sekizde bitirenler playoff'a direkt katılıyorlar. dokuz ve yirmi dördüncü sıradakiler de birer maç oynuyor. O birer maç, hatta iki maç, bir deplasmanda bir evde. O maçı oynamak istemiyoruz. Çünkü geçen sene biliyorsunuz City çıkmıştı yanılmıyorsam. Abicim hala bir umudumuz var. Ama şöyle bir umut yani. Bizim ilk sekizde bitirebilmemiz için Arsenal'ın, Liverpool'un, Wolfsburg'un falan yenilmesi lazım. Biz de kimle oynuyorduk? Şöyle bir bakayım. Sporting'le oynuyoruz. Onlar da yirmi beşinci sırada. Yani hem biz kazanacağız hem bizim üstümüzdekiler kaybedecek. Bakalım. Daha fare doğuracak mı? Evet babalar, Süper Lig'e geri döndük. Boluspor'la oynuyoruz. Zaten görüyorsunuz Boluspor'un durumunu. Çok da iç açıcı bir durumları yok. İleri hattımızı değiştirmiştim. Hatta Semih'i de çıkaracağım. Kaan Sayar oynasın.
Yani Kingsley Coman da bir sonraki maçta ilk on birde düşünmüyorum. Orta sahayı da full değiştireceğim. Yunus Emre Konaklar, Naci Ünüvarlar, hatta Yusuf Sertkaya da girsin. Ballard yerine Çağlar Söyüncü'ye bıraksın. Bayağı bir değişikliğe gittik ya. İnşallah ters tepmez bu kadar değişiklik. Haydi bakalım maça geçelim. Kingsley Coman, Naci Ünüvar'ı gördü. Paslaşa paslaşa geliyoruz. Sahaya bak, patates tarlası gibi. Neyse Enes Ünal. Enes Ünal siftahı yaptı. Açılışı Boluspor karşısında Enes Ünal yapıyor. Çağlar'dan Yusuf'a, yeniden Çağlar. Yeniden Yusuf, Yunus Emre, Naci, Bamba, Enes Ünal, Enes Ünal. E boşuna mı aldık biz bunu baba yiğit? Hayırdır? Ve maçı Enes Ünal'ın attığı iki golle kazanıyoruz. İkinci yarıda gol olmadı. Sakin geçti maç. Hiç de oyuncu değişikliği yapmadım. Şimdi gözler Sporting Lisbon maçında. Herkes oraya düşünüyor. O maçı kesinlikle kazanmamız lazım. Evet babalar, geldik Zurna'nın zor dediği yerde Sporting'le oynuyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasındaki son maçımız. Evimizde oynuyoruz. Vandenberg'in kondisyonu birazcık sıkıntılı. Mayer'inki de öyle. Yapacak hiçbir şey yok. Oynayacaklar. Son Şampiyonlar Ligi maçımız. Yedeklerimiz böyle. Bu maçı kazanmak istiyoruz. İnşallah da kazanacağız. Adamlar vatanı savunur gibi savunuyorlar ya. Hadi. Başarırız. Kilit açan oyuncularımız var. Onlardan biri Adeyemi. Semih! Adeyemi'nin asisti. Semih'in golü. Şu bir. İlk yarı bitmeden hadi bir daha. Baskımız var. Topu kazandık. Adeyemi, Semih, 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 Semih. Allah'ım bu ad ismi var ya, sabaha kadar haykırabilirim. Beyler averaj da çok önemli. Belki puan puanı kalırız. Golden dolayı sıkıntı yaşamayalım. Adeyemi bulduğumuzu atalım. Böyle devam. Gollere doymuyoruz, ataklara doymuyoruz. Biri daha gelişiyor şimdi o ataklardan. Semih bıraktı. Greenwood harika bir gol. doksan ampul gibi astı. Hastasıyız bu zorbanın hastası. Öz şiddetçim benim.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamam. Adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim.
Dakika seksen bir. Frikik kullanacağız. Yusuf. Yunus Emre. Karambol anı ve gol. Greenwood attı yine. Seviyoruz dedik abi. Sevmeyelim de taşa mı dönelim, ne yapalım? Evet babalar, averaj çok önemliydi. beş sıfır öndeyiz. Harika skor. Korneri de çok kötü kullandık ya. <laughs> Ve maç sona erdi. beş sıfır. İstediğimizi aldık. Bakalım nerelerdeyiz? Bunu çok merak ediyorum. İlk sekizde bitirebildik mi? Bitiremedik mi? Peri masalı nasıl devam edecek? Hemen kontrol edelim. İşte budur be. İşte budur. Oğlum çok istedik, başardık ya. Sonunda be. yedinci sırada bitiriyoruz Şampiyonlar Ligi'ni. İnanan herkese selam olsun bak, Real Madrid dokuzuncu.
Alamadık onu içeri, gördün mü? Bak on beş puanımız, on üçte averajımız var. Real Madrid atamadığı bir gol yüzünden giremedi bak. Çok önemli dedim averaj. Beni dinlemediniz. Abi çok heyecanlıyım ya. Çok güzel oldu. Harika oldu. Evet babalar, Antalyaspor'la oynuyoruz. Evimizdeyiz. Kolay bir maç olacağını düşünüyorum. E, stoperde nerede o? Vandenberg'i görüyorsunuz zaten. Kondisyonu zayıf. Bayağı maç oynadığı için yorgun adam. Yerine Çağlar oynuyor. Santrafor'da da Adeyemi biraz yorgundu. Yerine de Enes Ünal çektik. Böyle bir başlayalım bakalım. Mayı da biraz yorgun da o kadardan bir şey olmaz. Haydi maça geçtim. Çağlar Semih'e doğru. Borges! Semih arkaya aşırttı. Borges'in bu sezonun üçüncü golü. Bu adam üç yıldır gol atmıyor da. O zaman kornerden olsun. Yakala bakayım şunu. Hoppala! Enes Ünal. Kafacı santrofor. Severiz. Maçı gerçekten on numara beş yıldız kazandık. Kılçıksız. Yani üç puan nedir diye sorsanız bu maçı gösteririm. iki tane geldik, iki tane attık. Çok memnunuz. Bakmayın yirmi bir tane şut çektiğimiz adam maçta şut yoktu. Maçta ne gördüyseniz o. Güzel, devam. Babalar bir sonraki maçımız Türkiye Kupası'nda Turgutluspor'la olacak. Bu maçı size göstermem gerek yok. Yedek kadroyla oynar geçerim. Vay, Antalyaspor Gökdeniz'e kaçış şansı sunuyor ha. Eski takımı Gökdeniz'in. Çok da yararlanamadık açıkçası Gökdeniz'den. Şöyle dört milyona bir yakın bir para isteyeceğim. Tamam hocam, artık yani o kadar da pazarlık yapmayalım ya. Adam hiç pazarlığa oturmuyor ki. İki buçuk neyse verdik gitti. Evet babalar, Turgutluspor maçını üç sıfır kazandık. Yedek kadroyla çıkmıştık. İyi bir galibiyet aldık. Bir üst tura adımızı taşıdık. Türkiye Kupası'nda çeyrek finaldeki rakibimiz belli oluyor. Haydi bismillah. Başakşehir, Rize. Biz Galatasaray'la eşleştik. Hadi bakalım hadi. Bir önceki maç yetmedi herhalde. Gelin bakalım bir daha tokatlayıvereyim. Eşleşmeler bu şekilde. Dur lan, Trabzon'da Samsun'la eşleşti. Hayırlı olsun. Evet babalar, Süper Lig'de Sivasspor'a konuk olacağız. Bakalım bizi neler bekliyormuş. İlk on birimize ooo ileri dörtlüye bak hücum hattına. Hepsine transfer teklifleri var. Vallahi hiçbirini satmak istemem. Özellikle Greenwood kesin kalır. Onu söyleyeyim. Semih'in kesin kalmasını istiyorum. Adeyemi, Borges. Yani gelecek tekliflere göre bakılır. Kaan Sayar'a falan da yedeklerde teklif var baksana. Cık, yine bizim takımımızı istiyorlar. Herkes istiyorlar. Ama biz daha çok istiyoruz. Borges taşıdı. Torre'yi verdi. Torre de bayağıdır suskun. Artık gol atsa keşke. Adeyemi sarttı. Ha, Adeyemi affetmez bunları be. Çok güzel. Klas bir gol. Bir de kornerden hadi. Kim açıyor ortayı? Greenwood mu? Greenwood açtı. Bağlar. Topçunun tillahı.
kırk beş artı bir. İlk yarı bitmeden bir tane daha atmak istiyoruz. Onun için çabalıyoruz, uğraşıyoruz şu an. Torre'ye harika pas. Torre attı. Hissetmişim ya. Harbiden hissetmişim. Ne zamandır suskun diyordum. Sonunda attı. Defansta iyice bunalttı bizi Sivas. Şimdi geliyorlar. Ortadan bir şut. Oo, çok enteresan bir gol yedik. Ulus Cebeci, Çankaya. Neyse. üç bir. Bunun altında kalmayız biz ha. Bir tane daha atarız. Farkı yine üçe çıkarırız biz. Hadi oğlum. O kadar havacıva yaptık. Ne yapıyorsun Altay? Allah da seni bildiği gibi yapsın ya. Allah seni bildiği gibi yapsın oğlum. Püh ulan sana.
Açı kapalı bak. Açı görüyor musun? Açı kapalı. Anladın mı?
Pablo Torre açtı ortayı. Arka tarafta dışarı çıktı maçta. Böylelikle sona erdi. Altay bize çok kötü bir şaka yaptı. Gol yani kabul edilebilir bir gol değil abi. Ne yapıyordun? Tribündeki karı kızı mı kesiyordun ya? Enteresan enteresan işler. Yani üç sıfır olan maçı üç ikiye getirdik. Neyse kazandık. Babalar anlık puan durumu bu şekilde. Adana Demirspor ikinci. Enteresan ya. Hiç beklemezdim bunu. elli dokuz puanımız var. Fenerbahçe var yani öyle üç büyüklerden. Beşiktaş yedinci sırada. Galatasaray arıyor gözler. onuncu sıradalar. on birde de Trabzon var. Kardeş kardeşe geliyorlar. yirmi sekizer puanla. Düşme hattı da bu şekilde. Bayağı yani Boluspor düşmüş zaten de. Kayseri belli değil gibi. Kayseri İstanbul belli değil. Ankara Gücü düşeceğini düşünmüyorum. Manisa ve Bolu geçmiş olsun şimdiden. Neyse bizi orası ilgilendirmez. Biz şampiyon olacağız ya. Evimizde Kasımpaşa'yı ağırlıyoruz. Bakalım neler olacağını göreceğiz. Stoperde yine Çağlar oynuyor çünkü Ballard kırmızı kart cezalısı. Onun dışında eksiğimiz yok. Kadro aynı. İlk gol duran toptan severiz. Top sekti. Borges vur oğlum gelişini olan bir. Vurmuyor ki abi. Adam ayağında kundura mı var? Niye şut çekmiyor anlamıyorum ya. Bak şimdi oradan Torre nasıl yapıştırıyor. İyi izle. Hakem Mangala'ya kart göstermek için gitmiş ve evet kırmızı kart gördü. Dakika on iki. Geçmiş olsun Kasımpaşa. Ben fark atarım sana. İzle şimdi golü. Torre. Torre üstten dışarı. Ama harbiden ilk yarı bitmeden atmak lazım artık. Bize yakışmıyor hadi. Adeyemi. Greenwood ve top ağlarda. İlk yarı biterken sapladık. Soyunma odasına Kasımpaşa'yı moralsiz yolluyoruz. Devre arasında oyuncularıma öyle bir konuşma yaptım ki soyunma odasında. Valla kemerle döveceğim o derece. bir sıfır yeter mi bize ya dedim, yetmez dedim. Aha frikikten attık, haberiniz olsun şimdiden.
Bak gitti aldı topu. Koydu Torre. Torre vurdu astı. Örümcek ağlarını temizledi Torre. Seviyorum bu adamı abi ya. Hiç değişiklik yapmadım. Bu pisliklere zulüm olsun diye, yorulsunlar diye. Abi on kişi kalmış takıma. Bu nedir ya Borges? üç tane atmak nedir abicim? altı yedi tane bekliyordum. Ulan Fenerbahçe sekiz tane attık. İnsafsızlar. Adamların suçu neydi? Ya adamlar zaten kırmızı kart görünce kolay bir maçtı. Ama biz az gol attığımızı düşünüyorum. Santraforlar da suskundu. Kanat oyuncularımızdan ve ofansif oyun kurucumuzdan gol bulduk. Adam on ikinci dakikada kırmızı kart görerek mangala gitti. <laughs> Eyvallah eyvallah. Ama var ya, yapıyorum şu kelime şakalarını ha. Mazlum, mazlumu getirin bana. Beşiktaş, Beşiktaş'ı getirin bana. Aynı. Şu an kafamdaki mazlum Beşiktaş. Yani böyle tokatlayıp yollamak istiyorum ya. Bir sekiz sıfırda sana atmak istiyorum. Orta sahayı Yunus Emre Konak oynatıyorum. Niye hiç bilmiyorum. Canım istedi, Yunus Emre Konak'a koydum. Mbamba'yı kestim birden. Takım da zaten birbiriyle bayağı iyi anlaşıyor. Sadece Yunus Emre Konak bayağıdır oynamadığı için onunla iyi anlaşmıyorlar. Hadi son maç güzel bir galibiyetle kapatalım. Borges önündeki boş alanı değerlendiriyor. Semih. Hadi gelelim. Greenwood. Semih. Semih eski takımına yine tıklattı. Harika gol be. İlk yarı bir sıfır bitti. İkinci yarıdayız. Greenwood'la çıkıyoruz. Süre süre geliyor. Atı, ata geliyor önüne. Şimdi Semih. Semih ve gol. Ya görünce siyah beyazı delleniyor olan. Yine bastık. Enes Ünal. Enes Ünal şimdi girdi attı. on saniye önce girdi. Direkt tıklattı. Bu adam gol atmayı seviyor demek ki. Ben öyle anlarım. Şu maçta dördüncü golü nasıl bulamadık? Beşiktaş'a üçten daha fazla niye atamadık? Benim aklımda her zaman bu kalacak. Kardeşim ben fark istiyordum. Fark fark. üç sıfır bir fark değil. dört atamayınca ben fark saymıyorum. Öyle bir kendime göre bir yapım var benim, anladın mı? Bana ters. Tamam, santroforlarımızın ikisi de gol attı ama neyse ya. Beşiktaş'ta çok şey yapmak, yapmamak lazım. Adamları her bölümde yeniyoruz zaten. Haydi gelin bakalım. Bir de gol krallığına göz atalım. Orayı çok merak ediyorum. Geçen sene gerçekten şampiyon olduk ama gol kralı çıkaramamıştık. Semih'imiz emin adımlarla gol krallığında lider olarak devam ediyor. Arkasında da A D M var. Baksanıza. Çift santrafor oynatıyoruz. Birisi yirmi bir, biri on beş tıklatmış. Pablo Torre'miz mesela dokuz golü var. Greenwood aşağılarda. Asiste bakalım. Asiste zaten Greenwood açık ara götürüyor. Borges'e bak. Borges adam gol atmıyor diyorsunuz da asist yapıyor abi. Torre aynı şekilde. Adeyemi hem atıyor hem attırıyor. Müthiş bir uyum var takımda. Herkes hem atıyor hem attırıyor. altmış beş puanla bölümü noktalıyorum. Bir sonraki bölümde hangi maç mı var? Tabii ki de Galatasaray maçı.
Türkiye Kupası çeyrek final. Galatasaray'dan bir borç meselesi vardı. O borcu kapattık. E, yetmedi. Yine geldiler. E, yine tokatlarız ki. Tokatlayıp tokatlamayacağımızı bir sonraki bölümde öğreneceksiniz. Bak bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hemen bildirimlerden haberdar olup maçı izleyebilirsiniz. Direkt Galatasaray maçıyla başlıyoruz. Sonra zaten Ankaragücü Carçurt geliyor. Yani Fenerbahçe maçına kadar biz şampiyonluğumuzu ilan etmiş oluruz. Ancak Şampiyonlar Ligi'nden çekeceğimiz kura çok önemli. Yani bir sonraki bölüm gerçekten çok heyecanlı olacak. Bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölüm için heyecanla bekleyin o bölümü. O bölümde görüşürüz. Bay bay.